Değerli Yozgatlı dostlarım, Yozgat'ın sorunlarını da görüyoruz, dinliyoruz, biliyoruz. Yozgat'ın ilçeleri, köyleri göç veriyor. Geçtiğimiz 20 yılda 200 binden fazla Yozgatlı hemşerimiz Yozgat'tan göç etmiş. Can yakan işsizlik sorununun bir mağduru da Yozgat. Çünkü Yozgat'ın tarihi, sahip olduğu doğal ve kültürel zenginlikleri, tarım ve hayvancılık alanındaki potansiyeli, termal kaynakları, değerli madenleri yeterince değerlendirilemiyor. Yozgat aslında önemli bir tarım şehri, bir hayvancılık şehri. Fakat çiftçiler topraklarını bırakıp, hayvanlarını bırakıp göç etmek zorunda kalıyorlar. Ürünleri için açıklanan taban fiyatları artık maliyeti dahi karşılamıyor. Hayvanlarına yedirecekleri yemin fiyatı her geçen gün artıyor. Yaşadıkları yerlerde altyapı sorunları hala devam ediyor. Tarımsal destek mekanizmaları yetersiz. Tarımla uğraşanların sosyal güvenceleri yok. Bu bir kısır döngü haline de gelmiş durumda. Bu sorunları gidermek için zamanında projeler yapılmıştı. Tarım ve hayvancılık ürünlerini çeşitlendirmeye, tarımsal destek mekanizmalarını artırmaya, Yozgatlımıza istihdam sağlamaya dönük projeler hepsi hazırdı. Ama şu anda bu projeler ya rafa kaldırıldı ya da bazı adımlar atıldıktan sonra durdu. Bu projeler arasında koordinasyon da yok. Bu projelerin yaygınlaşması için bir çaba yok. Yozgat'ın sorunlarını çözecek bir akıl, fikir, yönetim zihniyeti yok. Bizim bunların hepsini çözecek, Yozgatlı çiftçimize deva olacak projelerimiz hazır. Yönetimdekiler aile içi kavgalarla uğraşmaktan Yozgat'ın sesini duyamıyorlar. Mesela Yozgat, Türkiye'nin en çok şeker pancarı üretimi yapan iller arasında ikinci sırada. Üreticimiz sıkıntı çekiyor, biliyoruz. Mesela Yozgat'ta hayvan varlığı artırılmaya çalışılıyor. Yozgat'ın üniversitesinde veterinerlik fakültesi var. Fakat bakıyorsunuz fakültenin hayvan hastanesi yok. Bu sorunlar saymakla bitmez arkadaşlar. Oysa Yozgat'ın sorunları çözülemeyecek sorunlar değil. Yozgat'ın üniversitesi var, Yozgat'ın çalışkan insanları var, Yozgat'ın verimli tarım arazileri var. Yozgat'ta tarımın teknolojiyle buluşması, ürün çeşitliliğinin artırılması, bilinçli tarım yapılması, tarımsal desteklerin tarımsal üretime aktarılması, meyveciliğin ve jeotermal kaynakların kullanılarak yapılan seracılığın güçlendirilmesi, bu da son derece önemli. Yozgat, Doğu Anadolu'yu batıya, Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan karayollarının tam da kesiştiği noktada. Biz bu coğrafi konumun avantaja rahatlıkla çevrilebileceğini düşünüyoruz ve bu konuda da projeler üzerinde çalışacağız.
Yozgat'ın Saat Kulesi, Büyük Camii, Fatih Camii, Hayri İnal Konağı, Başçavuş Camii var. Antik kentleri var, kiliseleri var. Büyük Nefes Antik Kenti, Çeşka Yeraltı Şehri, Alişar Höyüğü, Hattuşaş, Kerkenes Harabeleri, Sarıkaya Roma Hamamı var. Çok sayıda arkeolojik eserlerin bulunduğu bir müze var. Yozgat'ın jeotermal kaynakları var. Yozgat tarihi İpek Yolu'nun üzerinde. İpek Yolu'nun Yozgat'tan geçim bölümünde 4 tane han ve kervansaray var. 2011 yılında bir proje yapılıp bu han ve kervansarayların turizme kazandırılması planlanmıştı. Bakıyorsunuz 5 yılda tamamlanacak proje artık yok, rafa kalkmış durumda. Yozgat'a bırakın yabancı turisti, kendi ülkemizden turist gelmiyor arkadaşlar. Neden? Çünkü bolca laf üretiyorlar ama fiiliyata gelince bir şey yok. Hiçbir şey yapacak kaynakları da kalmadı artık. Tükettiler, israf ettiler. Devletin sağ cebini, sol cebini, arka cebini, ön cebini tamamen boşalttılar. Yozgat'ın potansiyelini de görmüyorlar. Ülkemize kattığı, katacağı değeri görmüyorlar. Değerli arkadaşlar, Yozgat'ta sanayi gelişemiyor. Az sayıdaki sanayicinin en önemli derdi de kalifiye eleman. Çünkü Yozgat yetişmiş insan gücünü göçle kaybediyor. Yozgat'ta tarım ve hayvancılığın geliştirilmesi ve güçlendirilmesi önemli demiştim. Yozgat'ta turizmin gelişmesi, sanayinin gelişmesi, Yozgat'ta üretilenin Yozgat'ta işleneceği sanayi tesislerinin kurulması da çok önemli. İşte bu yapılabildiği zaman Yozgat sürekli göç veren, sürekli nüfusu azalan bir şehir olmaktan çıkacaktır. Yozgat'ta göç tersine dönecektir. Yeter ki devlet kurumları, üniversite, sanayicilerimiz ve çiftçilerimiz beraberce çalışsın. Yeter ki çiftçilerimize, sanayicimize gerekli destek verilsin. Yeter ki üniversitemize gerekli destekler verilsin. İşte bunların olabilmesi için arkadaşlar rantı değil, hayatı önceleyen bir yönetim anlayışına ihtiyaç var. O yönetim tarafından liyakata uygun atanmış, işini en iyi biçimde yapabilen devlet çalışanlarına ihtiyaç var. Yani DEVA'ya ihtiyaç var. Değerli arkadaşlar, DEVA Partisi kadınlarla, gençlerle, çiftçilerle, emeklilerle, öğretmenlerle, işçilerle, esnafla eşitlik için, adalet için, özgürlük için yola çıktı. Çözüm haritamız belli. Çözümün sözcüsü bizler olacağız. Ayrışmayacağız, ayrıştırmayacağız. Toplumu kutuplara ayırmayacağız. Hep beraber Türkiye'nin yaralarını saracağız. Biz Türkiye'nin haysiyetli insanları için buradayız. Artık Türkiye'nin devası var, Yozgat'ın devası var ve biz hazırız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.